Kırklareli Milletvekili Sayın Turabi Kayan.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. üç yüz altmış altı sıra sayılı kanun teklifinin altıncı maddesi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Teklifte yer alan sahil güvenlik personelinin davranış kurallarının yönetmelik ile düzenlenmesi, altı yüz altmış sekiz sıra sayılı kanun hükmünde kararname ile Jandarma Genel Komutanlığı ile Sahil Güvenlik Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlanmıştır. Görevler, görevleri ile ilgili hizmet esasları düzenleyen iki yüz on bir sıra sayılı İş Hizmet Kanunu ve Türk Silahlı Kuvvetleri İş Hizmet Yönetmeliği kapsamına dışına, kapsamı dışına çıkarılmıştır. Teklifin altıncı maddesi Anayasanın yüz yirmi sekizinci maddesinin ikinci fıkrasına aykırıdır. Ka- kamu görevlilerinin özlük hakları ile disipline ilişkin düzenlemeler de güvenlik korucularına ilişkin Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçesi de aynı yöndedir. Yönetmelikle belirlenmesi hem anayasaya aykırıdır hem de idare, idareye gereksiz bir yetki devretmektedir. Değerli arkadaşlar, özellikle bugün Genel Başkanımızın da grup konuşmasında söylediği gibi Türkiye'de son iki yıldır gübre fabrikalarında muazzam bir kartelleşme vardır. Kartelleşme ve türestleşme bizim yasalarımıza göre yasaktır. Bu yasağa rağmen gizli bir şekilde yaptıkları kartelleşme sonuçta diğer şirketler tarafından ihbar edilerek bunların kartelleştiği ortaya çıkmıştır. Ve mahkeme de bunları tespit edip hepsini cezalandırmıştır. Bunlardan gübre, Gübretaş devlet kurumudur. Yani Tarım Kredi Kooperatifi'nin kurumudur. Tarım Kredi Kooperatifi'nin genel müdürü ve bugünkü Tarım Bakanımıza ben özellikle soruyorum. Bu gübre fiyatları bu kadar yüksek olduğu zaman siz ne yaptınız? Neredeydiniz ve nasıl böyle bir şeye fırsat verdiniz? İkincisi de bir özel sektör, bir özel fabrika bu kartelin, bu kartelleşmenin mahkemenin verdiği kararları kabul ederek kartelde bulunduğunu beyan etmiş ve otuz milyon küsür cezayı kabullenerek bu parayı ödeyip kartelden ayrıldığını söylemiştir. Şimdi değerli arkadaşlar, bunun gibi bir sürü fabrika aynı şekilde gübre üretmiş, iki lira yetmiş kuruştan gübre fiyatlarını on sekiz liraya kadar çıkarmışlardır. Bu şu demektir, altı buçuk kat çiftçimiz kazıklanmıştır.
Sayın Komisyon, altı kat çiftçinin komisyon başkanı başka şeylerle meşgul değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, altı buçuk kat çiftçiyi dolandırıyorsunuz. Ondan sonra yetmiyor. Bunların şeyleri ortaya çıkıyor. Özel sektör kabul ediyor ve bunun cezasını ödüyor. Şimdi bu ödenen ceza, alınan bu yüksek fahiş fiyat çiftçinin cebinden çıkmıştır. Peki bu ödenen cezalar çiftçinin cebine tekrar dönecek midir? Özellikle, özellikle bu konuda Tarım Kredi Kooperatifi'nin bir kooperatif olan, devletin kontrolünde olan bir kooperatifin fabrikasının yaptığı bu eylemi Türkiye hükümeti, özellikle bugünkü Tarım Bakanı nasıl değerlendiriyor? Bu konuda çiftçiden bir özür dileyerek bu parayı iade etmeyi kabul ediyorlar mı? Bunu kendilerinden hasreten bekliyoruz değerli arkadaşlar. Bunun gibi yaptıkları sadece bunlarla da kalmış değil. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de ne kadar devlete ait yeşil alan varsa hepsini satıp veyahut da inşaata döndürüp ranta çevirip bunların belli bir kısmını ceplerine indirmenin peşindeler. Bunun çok özel bir, bir bölgesini söyleyeyim size. Lüleburgaz'da şeker şirketinin altı bin altı yüz metrekarelik bir arsası var. Lüleburgaz'ın en kıymetli bölgesinde hızlı bir şekilde nüfusu geliştiği için orta yerde kalmıştır, ticari bölgede kalmıştır ve en kıymetli arsalarından biri olmuştur. Bugün hükümet bu arsayı satılığa çıkarmıştır. Paraya ihtiyacı var herhalde. Paraya hem kendilerinin ihtiyacı var hem de bizim bildiğimiz kadarıyla yandaşlarının, yani beşli çetenin ihtiyacı var. Değerli arkadaşlar, çiftçinin bin bir güçlükle oluşturduğu bütün bu kurumlar devlet tarafından satılmıştır, peşkeş çekilmiştir daha Türkçesi ve bir kısmı da yandaşlara, özellikle beşli çeteye verilerek A V M'ler ve bunun gibi rezidanslar yapılarak hem kendilerinin hem de beşli çetenin cebini doldurmakla meşgul olmakla kalmamıştır. Değerli arkadaşlar, bu zatlar yurt dışına çıkmıştır. Yurt dışında da çeşitli gayrimenkul edinerek bunları aynı zamanda kendi çocuklarına vakıflar kurdurarak bu vakıfların yönetimine bunları tayin ederek oradaki vakıfların bütün yaptıkları işlere bunlar yetkili kılmıştır değerli arkadaşlar. Bu konuda sizlere uyarıyorum Sayın Komisyon. İnşallah bize doğru dürüst cevap verirsiniz. İnşallah Türk milleti de bu verdiğiniz cevaplarla